Dünyada birçok ülke internette sansür uyguluyor ve bu durum internetin en başından beri süregelen bir şey. Önceden daha farklı yöntemler kullanılıyordu. Şimdi ise Deep Packet Inspection adını verdiğimiz yöntemle daha sofistike bir şekilde engellemeler yapılıyor. Peki Deep Packet Inspection yani D P I dediğimiz şey ne? Önceki metotlar artık işe yaramıyor mu da D P I kullanımına geçildi ve D P I'yi V P N kullanmadan nasıl aşarız? Bu videoda bütün bu sorularınızı cevaplayacağım. Başlamadan hemen bir uyarı yapmak istiyorum. Bu video eğitim amaçlıdır. D P I sadece sansür için kullanılmıyor. Güvenlik nedeniyle birçok şirket tarafından da kullanılıyor. Ben burada izleyicilerime tamamen eğitim amaçlı D P I'nin ne olduğunu ve nasıl aşabileceklerini anlatacağım. Herkes kendi yaşadığı ülkedeki yasal süreçlere uysun. Aynı zamanda bu videomuz katıl üyelerimiz tarafından seçildi. Siz de anketle her ay bir video belirlemek istiyorsanız üyelerimiz arasına katılabilirsiniz. D P I'nin ne olduğunu daha iyi anlamamız için internet servis sağlayıcılarının önceden bu yasakları nasıl uyguladığını anlamamızda fayda var. Şu an ekranda bir grafik görüyorsunuz. Diyelim siz burada google nokta com'a bağlanmak istiyorsunuz. Bir istek atmak istiyorsunuz. Yani burada bir paket ileteceğiz. Ardından bir paket alacağız. Ama öncelikle şunu fark etmek lazım. google nokta com dediğimiz şey aslında bir alan adı. Yani biz tarayıcıya google nokta com yazdığımızda bunun bir I P adresine işaret etmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz kendi başımıza direkt google nokta com'la bağlantı kuramıyoruz. Öncelikle google nokta com'un I P adresini öğrenmemiz lazım. Bunun için de bir D N S sunucusuna bağlanmamız gerekiyor. D N S'i de şöyle düşünün. google nokta com gibi bir sürü farklı web sitenin, e, hangi I P adreslerine ait olduğunun defterini, kaydını tutan sisteme D N S diyoruz. Ve şimdi biz de burada bilgisayarımızdan direkt Google'a bağlantı kuramadığımız için D N S sunucumuza bir soru yöneltiyoruz. Diyoruz ki google nokta com'un I P adresi nedir? Ardından D N S sunucusu bize google nokta com'un I P adresini veriyor. Biz de böylece paket gönderip paketi geri alabiliyoruz. İşte buradaki esas sıkıntı google nokta com'un I P adresini sorarken bize verdiği cevap bu tamamen açık. Herkese açık bir şekilde gözüküyor. Yani herkese açık derken internet servis sağlayıcınız bunu görebiliyor. Hatta bunun nasıl olduğunu şimdi direkt size göstereyim. Şimdi ekranımızda Wireshark açık. Bütün sorgulamaları burada kaydedecek. Çok basit bir burada terminal açıyorum ve, e, dig komutunu kullanarak bir D N S sorgulaması yapacağım. Mesela google nokta com diyelim aynı şekilde. Dig google nokta com dediğimde ne diyoruz? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz bir benim I P adresim. Şu anki bilgisayarımın lokal I P adresi. dokuz nokta dokuz nokta dokuza, bu da D N S sunucumuz. Şuradaki D N S sunucumuz. Bir soru sordum. Diyorum ki bana google nokta com'un I P adresini ver. Aynı şekilde buradan bana bir cevap geldi. Bakın cevap burada. A google nokta com direkt yüz sekiz, hatta şöyle gösterebilirim. Bakın bir soru gelmiş diyor. Cevaplar da burada diyor. Google'un I P adresi yüz sekiz, yüz yetmiş yedi, yüz yirmi yedi, yüz otuz dokuz, birden fazla burada I P adresi verdi. Aynı şekilde bunu internet servis sağlayıcımız da görebiliyor. Görebildiği için eskiden ilkel yöntemlerde yapmaları gereken şuydu. Sadece internet servis sağlayıcısı senin hangi adrese gitmek istediğin D N S sunucundan öğreniyordu ve ardından onu engelliyordu. O I P adresini sana geri dönüşünü engelliyordu. Bu şekilde sansürlenebiliyordu. Ama daha sonrasında D N S şifreleme metotları ortaya çıktı. D N S over H T T P S, D N S over T L S ya da D N S Crypt gibi birden fazla D N S şifreleme yöntemi var. Ve burada D N S şifreleme tıpkı adında da olduğu gibi D N S sorgumuzu şifreli gönderiyoruz. Bakın burada açıktı herkese google nokta com'un I P adresi ne?
E, direkt bize geri geliyordu. Artık D N S şifrelemesi yaptığımızda tamamen bu sorgu şifrelenmiş oluyor. Sadece bilgisayarınızla D N S e, sunucunuz bunu e, çözebiliyor ve ortadaki hiç kimse bu soruyu, sorduğun soruyu ve aldığın cevabı göremiyor. Bunu da yine aynı şekilde Wireshark üzerinden göstereyim. Şimdi burada sudo systemctl start D N S crypt proxy diyeceğim. Ben e, şifreleme için D N S crypt proxy kullanıyorum kendi adıma. Herhangi bir şey kullanabilirsiniz. D N S over H T T P S olur, D N S over T L S olur, fark etmez. Şimdi bakın, aynı sorguyu yapalım. Tekrar burayı temizleyelim öncelikle. Şimdi aynı şekilde Wireshark açtım. Burada yine bir D N S sorgusu yapacağım. Dig yusuf ipek nokta me yapalım. Kendi sitemin I P adresini öğrenmek istiyorum. Bunu yazdığımda bakın, burada yine bir D N S sorgusu olduğunu görüyoruz. Ama dikkat edin. Malformed packet diyor. Yani aslında paketi okuyamıyor. Paket tamamen şifreli. Burada aynı şekilde e, domain name system kısmına girdiğimizde altmış beş bin beş yüz otuz beş tane soru var. altmış beş bin beş yüz otuz beş tane yanıt var diyor. D N S Crypt Proxy burada benim için D N S sistemimi tamamen şifreledi ve artık internet servis sağlayıcım D N S üzerinden engelleme yapamıyor. Ve günümüzde birçok cihazın da hem telefon hem bilgisayarlar otomatik e, D N S over H T T P S gibi sistemlerle geldiğini varsayacak olursak D N S bazlı engelleme artık o kadar yapılabilecek bir şey değil. Peki burada şunu soracak olabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki abi tamam da D N S ile uğraşmaya ne gerek var ki? Günün sonunda ben I P adresini D N S'ten aldım. Tamam, bana bir yanıt verdi. Bu yanıtla yine bağlantı kurmam gerekecek ve bu bağlantıyı kurarken yine internet servis sağlayıcısı nereye gitmek istediğimi görüyor. E direkt bu I P adresini yasaklasa, yani direkt Google'un I P adresini yasaklasa olmaz mı diye soracak olabilirsiniz. Bunun olmamasının en büyük nedeni şu. Bir I P adresi günümüzde birden fazla yer temsil edebiliyor. Özellikle Content Delivery Network dediğimiz sistemlerde bir I P adresi belki binlerce, on binlerce siteyi temsil ediyor. E siz bir I P adresini yasaklarsanız bir anda istemediğiniz onlarca, yüzlerce, binlerce e, web sitesinde yasaklamış olacaksınız. Dolayısıyla sadece I P adresini banlamak sorunlu bir durum. Kaldı ki I P adresleri sürekli değişen de bir şey aynı şekilde. Dolayısıyla I P adresini yasaklamak mantıklı değil bu noktada. Mantıklı olsaydı emin olun direkt hiç D N S ile başka şeyle uğraşmak zorunda kalmayıp direkt o çıkış I P adresi yasaklanırdı ve hiçbir şekilde bağlantı kuramazdınız. Dolayısıyla bu sistem düzgün bir şekilde çalışmıyor. Sadece I P adresini yasaklayamaz. İşte tam bu noktada bizim D P I dediğimiz Deep Package Inspection noktasına geliyoruz. Deep Package Inspection dediğimiz şeyin de mantığı çok basit. Zaten adına da bakacak olursanız derin paket analizi. Yine bilgisayarımız burada, Google sunucumuz burada. Bağlanmak istiyoruz. Ortada bir I S S makinesi var. İnternet servis sağlayıcımızdan e, geçmesi lazım paketlerin. Ve burada biz paket gönderiyoruz internet servis sağlayıcımıza. Diyoruz ki bunu Google'a iletebilir misin? Burada internet servis sağlayıcımız alıyor bu paketi, açıyor. Daha sonrasında meta verilerine ve bazen içerisindeki payload'a bakıyor ve ardından şuna karar vermeye çalışıyor. Bu bağlanmak istediği site ne bu arkadaşın? Bağlanmak istediği siteyi bulabilirse, tespit edebilirse ve yasaklı listede yer alıyorsa direkt bu paketi geçirmiyor. Aşağı atıyor. Ardından sen Google sunucusuna bağlanamıyorsun. Peki şunu diyecek olabilirsiniz. Nasıl ele geçiriyor? Ne var mesela bunun içerisinde? Çok basit. Deep Packet Inspection'ın yaptığı en basit şeylerden birisi T L S bağlantısına bakarak S N I değerine bakmak. Mesela gelin göstereyim onu da. Hemen Wireshark'ı geri açtık. Buraya T L S yazıyorum. Artık sadece T L S bağlantılarını göreceğiz. Bir yere bağlanmaya çalışalım. Mesela şimdi yandex nokta com'a bağlandığımda burada T L S bir nokta üçün S N I Y A static nokta net'e bağlandığını görebiliyorsunuz. T L S mevzusu da şu. Bir site şifrelenmeden önce paketler, e, paketin içeriği şifreleniyor. Çünkü e, internet servis sağlayıcımızın bizim site içerisinde ne yaptığını görmesini istemiyoruz. H T T P S ile bu paketler şifreleniyor. Yalnız bunun şifrelenebilmesi için öncelikle bir sertifika konusunda el sıkışılması lazım. Burada da el sıkışılması yapılması için öncelikle bir client hello atılması gerekiyor. Burada ise S N I değeri kabak gibi yazıyor mesela Y A static nokta net. Şimdi bunu gören internet servis sağlayıcısı bunu da görebiliyor. Çok basit, Deep Package Inspection yaparak meta verilerin başlıklarında bunu görerek direkt senin paketini atabiliyor. Tabii S N I burada sadece bir örnek. Senin gönderdiğin paketin büyüklüğü, sana gelen paketin büyüklüğü ya da paketin içerisindeki başka birçok e, veriyi analiz ederek bu paketten nereye bağlanmak istediğini e, anlıyor ve ardından bu paketi aşağıya atıyor. Deep Package Inspection'ın çalışma mantığı tamamen budur. Bu arada şundan da bahsetmekte fayda var. Burada paketleri açıp incelemek, hem meta verilerini hem payload içeriğini incelemek aslında oldukça pahalı bir işlem. Çünkü bunu saniyeler içerisinde gerçekleştirilmesi lazım. İnternetin yavaşlamasını istemiyorsun. Sürekli oradaki makinelerin açıp açıp bakıp nereye bağlanmak istediğini bilmesi lazım. Normalde eğer ki bir internet servis sağlayıcısı D P I yapmıyorsa tek bakması gereken şey I P adresi. I P adresine bakıp paketi yönlendirip gelen paketi bizim I P adresimize bakarak geri getirecek. Tek bakması gereken şey I P adresi ve bu normal. Bu, e, özellikle külfetli bir şey değil. Ama sen bir de her giden paket için içerisini açıp acaba yasaklı listede mi diye baktığında bu sefer sorunlarla karşılaşıyorsun. Bu sefer daha güçlü işlemcili, daha güçlü ağ cihazları satın alman gerekiyor. Ve bu noktada şunu merak ediyorsanız, ya benim internet servis sağlayıcımda D P I uygulanmıyor. Genelde küçük, e, internet servis sağlayıcılarında D P I'nin uygulanmamasının nedeni budur. Daha pahalı ekipmanlara ihtiyacınız olduğu için almıyorlar. E, bu konuda da çok bir şey denmiyor çünkü küçük bir internet servis sağlayıcısın. Ama büyük internet servis sağlayıcılarına bu makineleri alman gerekiyor ve uygulaman gerekiyor. Burada yine şunu da belirtmekte fayda var. D P I'yi biz şu an sansür üzerinden konuşuyoruz. Genelde birçok ülkede sansür amacıyla kullanılıyor. Ama sadece sansür amacıyla kullanılmak zorunda değil. Mesela bir şirket olduğunuzu düşünün. Aynı şekilde burada internet servis sağlayıcısı değil de şirket yazdığını düşünün. İşte siz sürekli giren çıkan bağlantılara bakarak burada paket analizi yapabilirsiniz. Zararlı bağlantıları engelleyebilirsiniz. Şirket ağınıza ulaşmasını engelleyebilirsiniz. Bu bir yöntemdir. Yasal olarak böyle bir kullanım da mevcut. Ama biz burada genelde sansür anlamıyla konuşuyoruz. Çünkü e, insanların büyük çoğunluğu bunu sansürle karşılaşıyor. Normal internet kullanıcılarının karşılaşmaması lazım ama birçok ülkede sansür amacıyla Deep Package Inspection metodu kullanılıyor. Peki o zaman doğal olarak kafanızdaki soru şu olacak. D P I'yi nasıl aşabiliriz? İlk yöntem hepinizin tahmin edebileceği üzere bir V P N kullanarak. V P N D P I'yi nasıl aşıyor? Siz öncelikle paketi V P N'e gönderiyorsunuz. Bir V P N tüneli kuruyorsunuz.
V P N bu paketleri tamamen şifreliyor. Şifrelediği için internet servis sağlayıcınız hiçbir şey göremiyor o paket hakkında. Az önce size gösterdiğim D N S Crypt Proxy'de olduğu gibi saçma sapan şeyler görüyor. Hiçbir şey göremediği için, analiz de edemediği için mecburen geçirmek zorunda kalıyor. Geçirdiğinde de yine verileri V P N aracılığıyla geri iletmiş oluyorsunuz. Burada V P N şifreleme görevi gördüğü için D P I'yi aşabiliyoruz. Ama tabii şunu diyeceksiniz, abi ben V P N kullanmak istemiyorum. Çünkü V P N'e hem bir para ödemeniz gerekiyor. Parasını da geçtik, ücretsizle aşabilseniz bile araya bir e, tünel soktuğumuzdan internet bağlantımız yavaşlayabiliyor veya işte I P adresim değişiyor. Ben I P adresimin değişmesini istemiyorum diyebilirsiniz. V P N kullanmadan aşmanın yolu var mı? Evet, var. Bir diğer yoluysa bu sefer biz internet servis sağlayıcısını şaşırtmak istiyoruz. Burada daha paketi internet servis sağlayıcısına göndermeden bilgisayarımızda bu paketi açıyoruz. İçerisinde ufak oynamalar yapıyoruz. Çünkü nasıl ki internet servis sağlayıcımız burada kendisi açıp içerisini açıp bu paket doğru mu değil mi diye bakıyorsa, biz de internet servis sağlayıcısına göndermeden önce bu paketi açıp içerisinde belli başlı oynamalar yapabiliriz. Payload'u değiştirebiliriz ya da üzerindeki header'ları değiştirebiliriz. S N I değerinde oynamalar yapabiliriz. Bu sayede bu paket tekrar gittiğinde oynanarak gittiği için internet servis sağlayıcımız bunu anlamayacak. Bunu normal bir paket olarak görecek. Buraya gönderecek. Biz de aynı şekilde paketi geri almaya devam edeceğiz. Bu oynama işlemini yapan cihazları da D P I bypass ya da D P I spoof tarzı e, isimlerle duyabilirsiniz. Ya da işte Goodbye D P I, biraz sonra onlardan bahsedeceğiz ama bütün metot aslında burada bilgisayarımıza daha paket gitmeden paketin içeriğiyle oynamak. Gördüğünüz terminal ekranında Zapret diye bir yazılım kullanacağım ve bu yazılım blockcheck nokta S H adında bir script'e sahip. Az önce bahsettiğim bu paketi açıp e, paketle oynamanın yüzlerce metodu var. Zapret bunu çok güzel yapıyor. Birden fazla yüzlerce metot kullanabiliyor. Bu metotların tespitinde, yani senin internet servis sağlayıcında hangi metotlar çalışıyor, bunun tespitinde Zapret blockcheck nokta S H dosyası tespit ediyor. Şimdi burada belli başlı noktaları kontrol ediyor ve diyor ki hangi alan adlarını test edelim. Ee, siz de ne giremiyorsanız, neye erişemiyorsanız onu test edeceksiniz. Mesela burada örnek olarak ben bu siteye erişemiyorum. E burada birden fazla domain yazmanızı da istiyor. Yazarsanız daha iyi olur diyor. Belki birinde çalışan diğerinde çalışmayabilir. Aynı şekilde buraya iki site yazıyorum. İki web sitesi yazmamız şimdilik yeterli. Enter'lıyorum. Ardından burada hangi protokolü kullanıyorsunuz diyor. Biz bende I P v altı yok. Dolayısıyla dört ile devam edeceğim. H T T P kontrol edeyim mi diyor. Varsayılan evet olduğu için evet demekte fayda var. Yine T L S bir ikiyi kontrol ediyoruz. T L S bir iki ve H T T P otomatik yapılıyor. T L S bir nokta üçü önermiyor. Çünkü birçok site şu anlık T L S bir nokta üçü desteklemiyor. Dolayısıyla T L S bir iki default alıp gitmekte fayda var diyor. Çünkü bir üçte çalışan bir ikide çalışmayabilir, bir ikide çalışan bir üçte çalışmayabilir diye. Dolayısıyla ben de varsayılanda bırakacağım. H T T P üç Q iki kontrol edelim mi diyor. Varsayılanda bırakalım yine, evet diyelim. Testi kaç defa yapmak istediğimizi soruyor. Neden bu böyle bir şey var? Çünkü diyor ki bazı e, internet servis sağlayıcıları birden fazla D P I cihazı kullanabilir. Load balancing yapabilir. Bu noktada bir D P I cihazında çalışan olay bir diğerinde çalışmayabilir. Dolayısıyla birkaç defa yapmanızda fayda var diyor. Tabii yapmasanız da olur ama burada ben şimdilik yine bir diyeceğim. Hangi stratejinin çalıştığından emin olmak istiyorsanız iki veya üç diyebilirsiniz. Yalnız test uzayacaktır.
Ben de bir diyeceğim burada. Yine burada Quick Standard ve Force adında farklı metotlar var. Diğerlerinde daha fazla deniyor. Ben iki diyeceğim aynı şekilde. Ve şu an bizim için test ediyor. Bakın dikkat edin. E, farklı nok- şeyler deniyor. Burada bazılarında available yazdığını göreceğiz. Bazılarında e, unavailable yazdığını göreceğiz. Bu tabii kişiden kişiye göre değişecektir. Kiminiz için bazı metotlar çalışacakken kiminiz için bazı metotlar çalışmayacaktır. Bakın buradaki metotların hepsi çalışıyor. Available, available diyor. Bakalım available. Yine unavailable yazdığını görüyoruz aynı zamanda. Bu çalışsın. Bütün bu metotların ne işe yaradığını da anlatacağım size. Şimdi bize burada öncelikle bir özet veriyor. Bütün çalışan stratejileri tek tek burada e, listeliyor gördüğünüz gibi. E, şöyle yukarı doğru da çıkalım. Bütün çalışan stratejiler burada tek tek var. Bir şey dikkatinizi çekmiş olabilir. Burada iki tane yazılımla deniyoruz. Birisi T P W S, diğeri ise N F Q W S. T P W S uygulama seviyesinde çalışıyor. Yani root yetkisi olmadan uygulama seviyesinde paketleri manipüle etmeye çalışıyor. N F Q W S ise çekirdek seviyesinde root ile çalışarak paketleri manipüle ediyor. Takdir edersiniz ki çekirdek seviyesinde çalıştığında paketleri daha derinlemesine bilgisayarınızdan çıkmadan manipüle edebiliyorsunuz. Ama burada diyor ki bu site için T P W S de çalışıyor, bu, e, bypass çalışıyor, bu da çalışıyor, bu da çalışıyor. Aynı şekilde bütün özeti burada bulabiliyorsunuz. Bunu yaptığınızda, bu testi yaptığınızda not etmenizde fayda var. Birazdan daha detaylı bütün işletim sistemlerinde nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim, anlatacağım. Ama tekniğini de anlatmak istiyorum size. Yani nasıl paketleri nasıl manipüle ediyoruz. Ben işin tekniğini anlatmayı ve anlamayı <laughs> seviyorum. Aynı şekilde bu video eğitim amaçlı dediğim için, e, nasıl oluyor bunu göstermekte fayda var. Şimdi buradaki ilk yöntemimiz mesela host spell diyoruz. Host başlığının yazımını host olarak değiştirir. Yani bildiğiniz pakette normalde host iki nokta üst üste bir şey yazıyor. Google nokta com yazıyor diyelim. Bunun, e, yazımını şöyle <laughs> değiştirdiğimizde, e, D P I'den geçiyor. Evet, yani paket manipülasyonu dediğimiz şey tamamen bundan ibaret. Burada H T T P başlıklarını büyük küçük harf eşleşmesine duyarlı D P I mekanizmalarını yanıtlamayı amaçlar. Başka hostpath on altı üç yüz seksen dört. Host başlığından önce H T T P isteğine on altı kilobaytlık bir dolgu ekler. Burada yaptığımız şey şu. Normalde D P I paketleri ilk bölümünü analiz ediyor. Siz host'tan önce bir on altı kilobaytlık bir nokta ekleyerek, e, host'a erişmemesini sağlıyorsunuz. Bu sayede e, işlemin durdurulması hedefleniyor ki çalışıyormuş mesela bende. Split P O S, M I D, L C D ve tire tire O O B. İstek ikinci seviye alan adının ortasından bölünür ve bölünme sonrasında bir band dışı O O B byte gönderilir. Açıklayayım. Mesela ikinci seviye alan adından kastımız şu. Diyelim w w w nokta google nokta com, e, diye bir alan adımız var. İlk seviyesi w w nokta, ikinci seviye S L D dediğimiz Google nokta, üçüncü seviyemizde diyelim com. Tamam mı? Böyle. Burada yaptığı şey ise şu. S L D'yi şu ikinci kısmı ikiye bölüyor. Gu nokta L yapıyor. Burada boşluk olduğu için yine yanıltma yapıyor ve aynı şekilde bölünme sonrasında şu kısımda bir band dışı byte gönderdiği için yine D P I'yi kandırabiliyor.
Başka method space. Bu e, argümansa şu işe yarıyor. Normalde siz bir request atarken bunun yöntemleri vardır. İşte internette get, post diye farklı metotlar vardır. Burada get metodunu kullanırken normalde bir boşluk olur. Yaptığımız şey burada iki boşluk eklemek <laughs> ya da birden fazla boşluk eklemek. Gülüyorum çünkü bir yandan çok komik işte. Nasıl onlar paketleri incele, incelemeye çalışıyorsa siz de burada e, paketleri yanıltmaya çalışıyorsunuz. Dediğim gibi yöntemler, bu yüzden yöntemleri incelemesi keyifli. Mesela burada ne yapıyoruz? D P I desync fake e, ve D P I desync T T L üç. T T L değeri üç olan sahte paketler enjekte ediyoruz. T T L değeri üç, ol-, üç olmak ne demek abi? T T L dediğimiz şey kaç noktadan geçeceğini, e, göstermek. Bunu örnek olarak ne yapabiliriz? M T R google nokta com yazalım. Şimdi buradan bakın, bir paketin en son Google'a erişmemiz için kaç noktadan geçiyor? on sekiz noktadan geçiyor abi. on sekiz nokta. Burada bizim yaptığımız şey ise şu. T T L üç diye sahte bir paket koyuyoruz. Bu T T L üç sadece üç noktadan geçiyor. bir, iki, üç. Buradan geçiyor. Buradan sonrasından geçmiyor. Bitiyor. Ama sen buraya kadar gönderdiğin için demek ki burada bir <laughs> D P I mekanizması var. Buraya kadar gönderdiğin için D P I'nin kafasını bozmuş oluyorsun sahte paket göndererek. Mantık bu. T T L üç. Ee, sahte paketler sunucuya ulaşmadan düşürülür ancak D P I'nin kafasını karıştırabilir. Burada ise yine aynı şekilde D P I desync fake'i kullanıyoruz ama bir de fooling method M D beş sig kullanıyoruz. Bir M D beş imzası içeren sahte paket gönderiyoruz. Yine burada D P I'nin kafasını karıştırıyoruz. Burada şimdi ilk olarak D P I desync fake split kullanıyoruz. Fake, burada fake split, dikkat edin. Yani paket, sahte paket gönderiyoruz ama sahte paketi bir de bölerek gönderiyoruz. D P I desync T T L üç az önce açıklamıştık. Bir de burada D P I desync split post method iki var. İstek H T T P metodun ikinci karakterinden sonra bölünür. Yani isteğimiz şöyleydi ya, get şu diyelim. G diyoruz, E diyoruz. Sonra ikinci pakette böyle oluyor. Şu şekilde düşünün. Bölerek gidiyoruz ve D P I'yi kandırmış oluyoruz aynı şekilde. Daha sonrasında burada ne var? D P I desync fake split, fooling bad sum. Aynı mantık. Burada da, e, M D beş sig yerine sahte paketimiz M D beş imzası içermek yerine bad sum, e, içeriyor. Burada farklı kombinasyonlar artık aynı şeylerin farklı kombinasyonlarını görüyoruz. Burada farklı bir şeye geçiyoruz abi. Fake disorder. Mesela bunu N F Q W S yapabiliyor. T W P S yapamıyor. Neden? Çünkü burada artık ileri seviye paket manipülasyonları yaptığımız için çekirdek seviyesinde yapmamız lazım. Burada ne yapıyoruz? Bölünmüş paketlerin sırasını değiştiriyoruz. Hem sahte paket gönderiyoruz hem de bu gönderilecek sahte paketlerin sırasını değiştiriyoruz. Yani bir iki üç diye gidecekse üç iki bir ya da, e, iki üç bir diye gönderiyoruz. Ve burada yine üçte bırakmasını sağlıyoruz ve split metot ikiyi kullanarak, e, metodu ikiye bölüyoruz. Burada yine az önce anlattığım metotların hepsinin farklı şekillerde, farklı kombinasyonlarda kullanılması. Bu metotlar bende çalışıyormuş abi. Bu metotlar bende çalıştığı için yapmam gereken şey şu. Etc opt zapret diyorum. Ardından config dosyasına geliyorum. Bu çalışan metotları buraya ekliyorum. N F Q W S için bu metotları ekliyorum. T P W S için bu metotları ekliyorum. Tabi burada şunu sorabilirsiniz. Abi bunların hepsini kullanmama gerek var mı? Bir tanesini kullansam daha iyi olmaz mı?
Evet, bir tanesi kullansanız belki daha iyi olabilir. Çünkü ilk metot daha hızlı sürüyorsa son metoda eklemeye gerek yok. Belki çünkü ilk metotla daha hızlı sonucu elde edeceksin. Onun için Zapret'in e, çıktısına, genel olarak kaç M S'e geri dönüştüğü çıktısına bakabilirsin. Ama ben bunu bir süredir eğitim amaçlı kullanıyorum. E, çok bir problem olmadı. E, herhangi bir şekilde sitelerde yavaşlama hissetmedim. Bunu kaydettikten sonra yaptığım şey sudo systemctl start zapret diyorum. Ve bu belirlenen metotları kullanmaya başlayarak gördüğünüz gibi sitelere bakalım. <laughs> Girebiliyorum. Evet, aynı şekilde burayı da sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi girebiliyorum. Mevzu bundan ibaret. Şimdi tekniği anladığımıza göre gelelim bütün işletim sistemlerinde nasıl D P I'yi aşacağımıza. Size eğitim amaçlı bütün işletim sistemlerinde nasıl bunu aşabileceğinizi göstereceğim. Ben Linux kullandığım için öncelikle Linux'tan başlamak istiyorum izninizle. Şu an Linux sanal makinemdeyim. Burada hiçbir şekilde az önceki yazılımlar çalışmıyor. Yapmamız gereken şey Zapret'in web sitesine girmek ve şundan not etmekte fayda var. Zapret e, OpenWrt ile de çalışıyor. Linux'ta çalışan bir yazılım. Eğer ki OpenWrt router'ınız varsa Zapret'i indirerek bütün cihazların kullanmasını sağlayabilirsiniz. Şu an Linux makinemizde çalıştıracağız. Burada e, Zapret'e gelip e, Releases kısmına gelirseniz buradan e, zip dosyasını indirebilirsiniz. Tabii şunu da sorabilirsiniz. Yani niye bütün e, bu D P I yazılımları Rus tabanlı oluyor? Nedeni ise genelde Rusya'da çok ağır D P I uygulandığı için Ruslar geliştiriyor bu yazılımları. E, buradan Zapret'in zip dosyasını indiriyorsunuz ve ardından açtığınızda böyle bir klasör gelecek karşınıza. Burada bir uç birim açıyoruz. Ardından sudo nokta install şekli yapalım. Nokta install nokta easy install alt easy nokta sh diyoruz. Burada şifremizi giriyoruz. İlk soruya evet işaretliyorum. Opta atalım mı diyor Zapret'e. Evet diyorum. Burada bir uyarı verdi. K V M kullandığın için, e, sanallaştırma kullandığın için çalışmayabilir dedi. Muhtemelen çalışır. Hiç denemedim ama sorun yok. E, N F tables diyorum. I P v altı desteği istemiyorum. Burada none, default'ta none'da bırakmış. Bırakacağım ben de. T P W S yazılımı dokuz yüz seksen yedi portuna çalışsın mı diyor. Evet diyorum. Sorun yok. Şuradaki noktaları değiştirmek ister misin diyor. Az önce işte blockcheck'i çalıştırdıysanız siz de hangi metotların çalıştığını göreceksiniz. Varsayılan da bu metotlar çalışıyor. Ben bu metotları değiştirmek istiyorum mesela. Evet diyelim. Burada e, kolay bir şekilde yapıştırabilirim. Mesela bunları silelim hatta. Ben de bu metotları verdi T P W S için. Böyle bırakabilirim. Evet diyorum. Aynı şekilde bakalım, we have to use default no bırakalım. N F Q W S'i açmak istiyor musun diyor. Evet diye. Default'ta hayır demiş. Aslında T W P S işinize yarıyorsa sadece N F Q S'i açmanıza gerek yok. Dediğim gibi e, bunun optimizasyonunu kendiniz yapın. Ama şimdilik ben burada evet diyeceğim. Yine options'ı editlemek istiyor musun diyor. Evet diyeceğim. Buradan şu kısımları silebilirim. Aynı şekilde yapıştırdıktan sonra kaydet diyeceğim. Evet diyeceğim ve kaydedeceğim. Burada no diyelim. Ardından nerede çalışacak diyor. Hangi interface'te çalışacak diyor. Benim LAN ağım E N P bir S sıfır ikiyi seçeceğim. Ardından W A N interface'imiz olmadığı için Any'de bırakacağız. Select filtering, your choice. Burada varsayılan none dediği için none, none'da bırakacağım ve ardından bakalım. Enter diyorum. Şu an mesela Zapret'i başlattıysa çalışması lazım. Bakalım, sayfayı yenileyelim. Çalışmıyor.
Sudo systemctl start zapret diyeyim bir. Dediği gibi belki sanal makinede olduğu için çalışmıyor olabilir mi acaba? Onu düşünüyorum şu anda. Config'de şeyi düzeltince T P W S enable kapalıymış. Nedense enable birde değildi, sıfırdaydı. Düzeltince şu an açıldı. Bilmiyorum. Ya da aslında restart da atmadım ilginç bir şekilde. Ben e, config ayarıyla config'de işte birden fazla şey koydum ya, belki onunla alakalı olabilir ama günün sonunda optimize ederseniz, birkaç argüman koyarsanız belki daha iyi olabilir sizin için. Şu an çalıştığını görebiliyoruz. Linux için kullanımı bu. Eğer ki silmek ya da durdurmak isterseniz yapman, yapmanız gereken şey sudo systemctl stop zapret demeniz e, yeterli olacaktır. E, daha sonrasında çalışmayacak. Şu an çalışıyor ama e, cache'de olduğu için. Şimdi gelelim aynısını Windows'ta nasıl yapacağımıza. Şimdi Windows sanal makinemdeyim. Windows'ta ise yine buna benzer, Zapret'e benzer bir yazılım var. Goodbye D P I. Bu da aynı şekilde birçok paket manipülasyonu yapabiliyor. Yapabileceği şeyleri buradan görebiliyorsunuz. Benzer birçok şeyin var olduğunu görebilirsiniz. Burada şimdi yapmamız gereken şey normalde Goodbye D P I versiyon sıfır nokta iki nokta iki diyor. Buradan zip dosyasını indirmek ve zip dosyası geldikten sonra burada any country yazan script'i yönetici olarak çalıştırmak. Ama bunu yaparsanız çalışmadığını göreceksiniz ya da bazılarınızda çalışabilir ama bazılarınızda çalışmayabilir. Nedeni ise bu script'in içine bir girelim. Bakın ne olacak, ne olduğunu göreceksiniz. Any country script'in içerisinde e, sadece goodbye D P I nokta exe ve beş argümanını kullanıyor. Herhangi bir şekilde başka bir argüman yok. Varsayılan e, script'te detaylı bir şekilde manipülasyon yapma teknikleri yok. Bunu da başka bir arkadaşlar çözmüş. Goodbye D P I Turkey diye bir versiyon yayınlamışlar. Aynı şekilde bunun zip dosyasını indirdiğinizde burada Goodbye D P I Turkey'in içerisine geliyorsunuz. Service Install D N S Ready Turkey yazıyor. Düzenleye geldiğinizde bakın burada yaptığı şey daha farklı. Bu kısım aynı. Ee, bu kısımda Goodbye D P I nokta exe'yi çalıştırırken farklı metotlar kullanıyorlar. D N S adresi yetmiş yedi seksen sekiz ve burada V altı için de ayarlama yapmışlar. Farklı bir ayarlama ve birden fazla script'in olduğunu göreceksiniz. Mesela burada farklı I S P'ler için farklı çözümler üretmeye çalışmışlar. Aynı şekilde burada farklı argümanlar var. Yahut bakalım, çok da argüman değiştirmiş gibi gözükmüyorlar sanki ama bakalım alternatif metot iki düzenle. Ya burada eğer ki olur da siz kendiniz bir türlü çalıştıramazsanız burada metotları değiştirebilirsiniz. Ama çoğunuz için şunu kopyalamak, şurada service install D N S Ready Turkey'i kopyalıyorum. Ben ana binary ile çalıştırmak istediğim için Goodbye D P I sıfır nokta iki nokta ikinin içerisine atıyorum. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorum ve evet diyorum. Press any key to continue. Yenilediğimde girebildiğimi göreceğim. Dediğim gibi eğer ki sizde çalışmazsa herhangi bir nedenden dolayı, herkes farklı bir internet servis sağlayıcısı kullanıyor günün sonunda. Burada Goodbye D P I'nin kısmına gelirseniz e, burada farklı argümanlar deneyip deneme yanılma yapabilirsiniz kendiniz. Zaten bu videonun başında özellikle argümanları anlatmamın nedeni buydu. Bu argümanları anlamanız lazım ki belki sizin açınızdan farklı bir noktayı değiştirmeniz gerekebilir. Şimdi macOS için benzeri yok mu diye soracak olabilirsiniz. macOS için maalesef Windows ve Linux'taki kadar gelişmiş olanlar yok. Alternatifimiz burada Spoof D P I. Spoof D P I'deki argümanların çok daha az olduğunu görebilirsiniz. Çok daha kötü manipülasyon yapabiliyorsunuz. Tabii işe yarayabilir. Buradaki manipülasyon da yeterli olabilir ama bazı internet servis sağlayıcıları için yeterli olmayabilir.
Bunu nasıl yapacaksınız? Deneme yanılma yapacaksınız. Homebrew'den yükleyebilirsiniz ya da yine burada sizin için gerekli olan e, dosyayı indirip kurabilirsiniz. Homebrew biliyorsanız macOS'çiler Homebrew'den yükleyebilir. E, ben Mac cihazım olmadığı için ve Mac'i sanal makineye kurmak çok güç olduğu için e, kurmadım. Gösteremiyorum aktif olarak ama sizin denemeniz gereken şey Spoof D P I. Ve burada başka bir sorunuz, telefonlar için, mobil işletim sistemleri için ne olacak? Mobilde bunu başarması daha zor. Nedenini tahmin etmişsinizdir. Derin paket manipülasyonları yapmak için yönetici izni almanız lazım. Ama yönetici izni almak mobil telefonlardaysa zor. Root yetkisine sahip olmanız gerekli. Neyse ki Android tarafında bu işi root gerektirmeden güzelce çözen bir yazılım var. ByDPI Android. Şu an ByDPI Android'i ekranımda görüyorsunuz. Yapmanız gereken şey aslında connect demek. Bir V P N bağlantısı oluşturduğunu göreceksiniz. Yalnız bu gerçek bir V P N bağlantısı değil. Sadece paketleri in, e, manipüle edebilmek için oluşturulmuş bir V P N bağlantısı. Zaten I P adresinizin de değişmediğini göreceksiniz. Aynı şekilde burada ayarlar kısmına gelecek olursam U I Editor denilen bir kısım var. Burada yine birçok farklı manipülasyonu değiştirebildiğimi görüyoruz. Ben de ByDPI varsayılan da çalışmadı mesela. Bir iki değişiklik yapmam gerekti. Desync metodu falan değiştirmem gerekti. Yine burada benim ayarlarımı görüyorsunuz. Sizde çalışmayabilir. Siz de e, yine eğitim amaçlı bunları test edeceksiniz. D P I'nin nasıl çalıştığını derinlemesine öğreneceksiniz aynı şekilde. Kendiniz test edin. Nasıl çalışıyor çalışmıyor. Bakın mesela ben de şu anki modda gelelim. Connect diyeyim. Aynı şekilde erişebildiğimi göreceğim. Dediğim gibi bunlar E, tamamen sizin e, D P I durumunuza bağlı olarak ayarlardan değiştirmeniz gereken şeyler olacak. Peki ya iOS'te durumlar nasıl? iOS için maalesef araştırdığım kadarıyla herhangi bir paketlerle oynamanızı sağlayan D P I spoof yazılımı bulamadım. İleride duyarsam açıklamalar kısmına veya sabit yoruma yazarım. D P I'nin nasıl çalıştığını anladığınızda ve videonun bu dakikasına kadar geldiğinize göre size çok daha ilginç bir konsept söyleyeyim. S S yedi. Şu an sim kartı takılı bütün telefonların kolayca hacklenebileceğini biliyor muydunuz? Nasıl olduğunu merak ediyorsanız buraya tıklayabilirsiniz.